Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte piyano çalacağız. Gerçekten çok güzel çalarım. Az önce arka yayında yaptım. Mutlaka onu da izleyin. Çalacağız şimdi Jingle Bell, örneğin mutlu yıllar. Kendi oluşturduğum şarkı tam tamına 4 tane şarkı olacak. Hadi bakalım. Bir saniye. Bir saniye. Burası mıydı? Evet, burası. Ha, tamam. Ha, pardon. Bir saniye, biz neyle yapıyorduk bunu? Şöyle yapıyorduk sanki. G5, E5. E5'te yapıyorduk, bir saniye. E5 nerede? Arkadaşlar, E5'i bulamıyorum. E5. Aha, burası. E5. Yine çalalım. Güzeldi çünkü. Bir saniye. Tamam, şimdi diğer şarkımıza geçelim. Ay. Bir saniye, biraz yana çekmemiz lazım bunu. A5, E5, 8, 5, E. Okey. Yapıyoruz. Arkadaşlar, ben ayarlayamadım. Bir saniye. Kardeşim ayarlayacak. Ben ayarlamak bilmiyorum. Sara.
Yok Sara.
Sara. Şuradan piyanoyu ayarlasana, video çekiyor. Piyanodaki şeyi ayarlasana, video çekiyorum.
Neleri ayarlayayım?
Videoda piyanodaki hani dın dın mutlu yıllar var ya, onu ayarlasana ama video çekiyorum.
Yanlışını mı?
Aynen, evet. Onu ayarla.
O işte böyle. Bu.
Hayır, bak buradakiler. Tam ayarla.
Onlar bak böyle.
He, tamam, peki, tamam, anladık. Ben çalıyorum şu an he.
Ya arkadaşlar benim kafam karışıyor, bir saniye. Burası olamaz çünkü ya. Hı, bir saniye. E5 9 böyle. Hı, bakın şimdi. Bir saniye. Bir saniye ya. Ama güzel çaldım az önce. Oldu bakın. Yine çalacağım sizin için. Biraz tam getirirsin. Heh, tam oldu bak şimdi. Oldu. Şimdi kendi oluşturduğum şarkı yapacağım. <laughs> Başlıyoruz.
Nasıldı? Bence güzeldi. Bir de sizler için bir şey yapacağım şimdi. Aa, bu tam burası. Ama en güzel şurada oluyor. Bay bay.